İflas etmiş bir sağlık sisteminin enkazı altında bugün 14 Mart ne yazık ki tıp bayramı olarak kutlanmaktan çıkmış, hekimler ve tüm sağlık emekçilerinin haklarının arandığı bir direniş haftasına dönüşmüştür.
Türk Tabipler Birliği Bursa Tabip Odası 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlamak ve sağlıkta yaşanan sorunları dile getirmek için yürüyüş düzenledi. Set başında başlayan yürüyüş Heykel Atatürk Anıtı'na kadar devam etti. Atatürk Anıtı önünde çelenk sunumuyla yürüyüş tamamlandı. Bursa Tabip Odası Başkanı Levent Tufan Kumaş, ölümüne çalıştırıldığımız, emeğimizin değersizleştirildiği bu koşullarda sessiz kalmayacağız dedi, talepleri hatırlattı.
Güvenli çalışma ortamlarının sağlanması idarecilerin sorumluluğundadır. Şiddet olaylarında idarecilerin sorumluluğu öncelikli olarak dikkate alınmalıdır. Sağlık emekçilerinin dinlenme koşulları sağlık hizmetinde hataya sevk etmeyecek şekilde yeniden düzenlenmelidir. Pandemilerde pandemiye yol açan hastalık sağlık emekçileri için illiyet bağı aranmadan meslek hastalığı olarak kabul edilmelidir.
Sağlık hakkı yürüyüşünün ardından Bursa Akademik Odalar Birliği yerleşkesinde 14 Mart kutlama toplantısı gerçekleştirildi. Bursa Tabip Odası Başkanı Doktor Levent Tufan Kumaş'ın yanı sıra Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Kayıhan Pala, çok sayıda meslek oda üyeleri ve sağlık çalışanları katıldı.
Tıp bayramı öğrencilerin bayramı. Hepimizin bayramı kutlu olsun. Ama ülkemizde sağlık ortamı iyi değil. İyiye de gitmiyor ne yazık ki. Bir yıl içerisinde acil servislere başvuran hasta sayısı ülke nüfusunun 1,5 katı. Kişi başı yıllık hekime başvuru sayısı onun üzerinde. Böyle bir ortamda artarak süren ve sıradanlaşan şiddet en can yakıcı sorunumuz. Alınamayan randevular, alınabilse bile 3-5 dakikaya sığdırılan hasta muayeneleri biz hekimlerin suçu değil. Sağlık politikalarını biz kurgulamadık. Sistemi biz yönetmiyoruz. Ama işlemeyen sistemin sorumlusu bizmişiz gibi sürekli hedef gösteriliyoruz.
Aslında 14 Mart tıp öğrencilerinin o geldikleri gibi giderler diyen Mustafa Kemal'in yanında Kurtuluş Savaşı'na katılmalarının simgesidir. İktidar kendi söylemi dışında hiçbir şey yapmaya eğilimli değil. 120'nin üstünde tıp fakültesi var. Nitelik gözetilmeksizin yalnızca niceliğe odaklanmış bir yapı nedeniyle artık tıp fakültesinden mezunlar da uzman olduktan sonra uzman hekim olarak sahada görev yapanlar da bir yetkinlik açısından insanların kafasında soru işareti oluşturuyor.
Böyle bir ortamda hiçbirimizin ya ne yapalım koşullar böyle deyip geride durmaya hakkımız yok. Giderlerse gitsinler diyenlere karşı gitmeyeceğiz, ısrarlıca buradayız. Hiç kimse gitmemizi beklemesin. Biz bu topraklarda doğduk, bu topraklarda büyüdük, bu topraklarda yaşadık. Sonuna kadar da birlikte direnmeye devam edeceğiz.